Yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey.
Bir dakika.
Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi so here for example.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Dust 2'de yaşıyor şu an.
Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları.
Niye lan, sana ne, ipneye bak.
<laughs>
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Kanka mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an bu farkında Evet.
Kapının orada hala info veriyor ya.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyunda- Şu an oyunda
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Rahatsız oluyoruz.
Bu çocuk kesin beni izliyor ya.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Allah. 10-10 video. <clears throat> Aynen, herkesi mute'lamış, kendi mic'i açık. Ne bu?